Divemaster oldunuz, belgeler tamam, logbooklar dolu, su altındaki saatlerce emeğiniz nihayet karşılığını verdi. Ama sonra bir sessizlik oluyor çünkü kimse bu soruyu pek fazla sormuyor. Divemaster olduktan sonra hayat nasıl değişir? Ya da kısaca E divemaster oldun, ne oldu? Divemaster olmak bir dönüm noktası. Artık sadece bir öğrenci değil, sualtı sorumluluğunu taşıyan bir profesyonelsinizdir. Ama hemen ardından şu sorular gelmeye başlar. Nerede çalışacağım? Ne kadar kazanabilirim? Eğitmen olmam şart mı? Ya da sadece bir hobi olarak mı kalacak? Gerçek şu ki Divemaster olduktan sonra gelen boşluk birçok insanın kariyerinin rotasını belirlediği bir dönemdir. Çünkü bu sadece bir sertifika değil. Bu kimliğini yeniden tanımladığın bir eşik. Padi Divemaster programı profesyonelliğe bir giriş biletidir ancak bu sadece bir başlangıçtır. Size eğitmen yapmaz, garantili iş sağlamaz ve sizi yönetici yapmaz. Ama dalış merkezleriyle aynı dili konuşmanızı sağlar ki buradan eğitmenliğe yol açabilirsiniz. Operasyonel sorumluluk almanızı mümkün kılar ki bu da size bir iş sağlayacaktır. Ve iyi bir rehber olmayı öğrenirsiniz ki bu da yöneticiliğinize katkı sağlayacaktır. Yani Divemaster olmak teknik yeterliliğin kadar insan yönetimi ve lojistik konuları da öğrenmen gerektiği anlamına gelir.
Sounds like an opportunity. Let me ask you something. If someone prays for patience, you think God gives them patience? Or does he give them the opportunity to be patient? If they prayed for courage, does God give them courage, or does he give them opportunity to be courageous? If someone prayed for the family to be closer, do you think God zaps them with warm, fuzzy feelings? Or does he give them opportunities to love each other?
Şimdi herkesin merak ettiği yere gelelim. Ne yapabiliriz? İşte size bazı gerçek senaryolar. Lokal bir merkezde lider olarak çalışabilirsiniz. Full time çalışarak deneyim kazanırsınız. Yolculuk odaklı bir yaşam sürebilirsiniz. Farklı ülkelerde sezonluk işler anlamına gelir. Fotoğraf veya video yönlerinizi geliştirebilirsiniz. Divemaster kimliğinizi göstererek freelancer olarak çalışabilirsiniz. Eğitmenlik yolunu açabilirsiniz. I D C'ye giderek bir üst adıma geçmek veya dalış merkezlerinin ofislerinde çalışabilirsiniz. Çünkü siz dalış sürecini iyi biliyorsunuzdur. Planlama yapabilirsiniz, müşterilerle görüşebilirsiniz ve turları planlayabilirsiniz. Divemaster olmak herkes için farklı bir yol açar ama herkes için aynı olan şey öğrenmeye devam etmeniz gerektiğidir. Su altında sakin kalmak, insanlarla sağlıklı iletişimler kurabilmek, dalış operasyonunun lojistiği ve en önemlisi risk yönetimi alanlarında kendinizi geliştirmeye devam etmelisiniz. Çünkü Divemaster olmak bitirdim demek değil, şimdi başlıyor demektir. Bazen profesyonel kariyere adım atmaktır, bazen ise en unutulmaz yaz tatili demek. Senin hikayen hangisi olacak, bu sana bağlı.
Ve yine padi özelinde konuşacak olursak padi'nin sana özel olarak vereceği Pro Site'a girerek buradan marketing yönlerini geliştirebilirsin. Business eğitimlerini alabilirsin, risk yönetimine devam edebilirsin ve en önemlisi iş ilanlarına bakarak dünyada açılmış olan tüm padi ilanlarını görebilir ve sana uygun olana başvurabilirsin. Çok reklam videosu gibi oldu. Gerçekten reklam değil bu. Bu videoda Divemaster olduktan sonraki sürecin bilinmeyenlerinden bahsettim. Siz de kendi yolculuğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videoyu paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi davranın.